Evet, Zafer Acar'la e, kendisinin bu çantasında Diriliş dergileri var. Biraz sonra o çantayı açacak ve dünyanın en güzel dergilerini sizlere gösterecek. Bakalım Diriliş dergileri sizin zihninizdeki gibi koskoca kapaklar ve kalıplar içerisinde mi? Yoksa sarı gazete sayfalar arasında mı? O küçük sayfalar arasında bir bize bir dünya sunan o üstadı Zafer Acar anlatacak. Zafer Acar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Zafer Acar, merhabalar Zafer Acar.
Merhabalar.
Diriliş Dergisi senin dünyanda nerede duruyor? Diriliş Dergisi'ni çalışırken, araştırırken hangi sürprizlerle karşılaştın? Zafer Acar konuşmaya hazırlanırken ben dergileri şöyle göstereyim.
Aslında e, dirilişle tanışmam on yedi on sekiz yaşlarıma kadar iniyor. E, bilinçaltımın tan- tanışması ise sanırım daha çocukluk yaşlarına in- doğru gitmiştir. Çünkü e, diriliş fikriyatı e, direkt e, kitaptan okumaya gerek kalmadan aslında halkın da arasında dolaşımdadır. E, bir şekilde halkın içerisine de girmiş durumda. E, Malatyalıyım. Malatya'da İslami cemaatler içerisinde de bulundum. E, o sıralar bize öğretilenlerin on üç on dört yaştan bahsediyorum. Aslında Necip Fazıl'dan veya Sezai Karakoç'tan olduklarını on yedi on sekiz yaşlarında öğrendim. Çünkü cemaatlerin üstünü örtme gibi kaynağın geldiği yeri kapatma, e, hissettirmeme ve bu fikirlerin hepsinin kendilerine ait olduğunu iddia etme gibi bir e, tarafları var. İşte Sezai Karakoç'u aslında çocukluk yaşlarımızda, çocukluk yaşlarımızda tanımış olduk. E, her, herkes gibi Monna Rosa'yla başlamadım. E, daha farklı İslami kitaplarını okuyarak Dirilişin Amentüsü, işte e, fikir yazıları, diğer sütun ve benzeri kitapları e, ile tanıştık. Hızır'la kırk saatte tanıştık. Üniversitedeyken de e, Monna Rosa'yla tanıştım diyormuşum. <laughs> Tersten oldu biraz. Diriliş dergisini e, aslında yıllardır biliyorum, karıştırıyorum ama e, bu program vesilesiyle sıkı okudum diyeyim. E, baştan sona bir taradım, kütüphaneye kapandım. Atatürk Kütüphanesi'nde, kitaplığında e, bir kısmı vardı. Bir kısmını işte sahaflardan aldım. Bir kısmı zaten üstadın yanına gider gelirken hediye ettiği bazı dergiler vardı.
E, sürpriz şeyler var dergide. E, şaşırtıcı şeyler var mı? Üstad e, şiirleriyle, yazılarıyla, e, fikriyle her zaman, her paragrafıyla, her bendinde en az birkaç mısrayla zaten şaşırtan bir düşünür, şair, e, sürprizlerle dolu. Şimdi sana sözü vereyim abi.
Evet, e, her sayısında yeni şeyler söyleyen, dirilişe çağıran bu üstad, seni e, bu yüzyılda birçok yazarla birlikte oldun, birçok şair tanıdın, yazar tanıdın. Sezai Karakoç e, ahlakını, Sezai Karakoç inceliğini, Sezai Karakoç düşüncesini, Sezai Karakoç'un o örnekliğini takip eden ya da başka bir Sezai Karakoç'umuz var mı?
Başka bir Sezai Karakoç'umuz var ama ama yaşamıyorlar yani, var.
Başka bir Sezai Karakoç mümkün mü?
Var olduklarını biliyoruz. Yani bir Ahmet Yesevi'yi söyleyebiliriz şu an.
Yunus Emre'yi söyleyebiliriz.
<laughs> Yunus Emre'yi söyleyebiliriz.
Hacı Bektaş Veli'yi söyleyebiliriz.
Ee, yani onların ölmesi e, biyolojik anlamda ama hala varlar yani. Biz biyolojiye pek önem vermiyoruz.
Bu çağın evliyası, bu çağın e, sahabisi diyelim artık. Yusuf Kaplan bunu iddialı bir şekilde söylediği için biz de söyleyelim. Yaşayan bir sahabe görmek istiyorsanız Sezai Karakoç'a bakın diyor. Yaşayan bir evliya. Peki Sezai Karakoç gibi bir örnekliğimiz var. Sezai Karakoç gibi değerli, muhteşem bir insan var. Niye biz e, Sezai Karakoç'u takip eden, Sezai Karakoç'la aynı dünya görüşünü sahibi insanlarda e, ondaki güzelliklerden bir kısmını bile göremiyoruz?
Ee, yani şimdi yok, çok kolay bir soru aslında.
Zor bir soru ama.
Ee, havuzun büyüklüğüne göre su taşır. Yani biz birer e, çay bardağıysak o kadar e, oradan su taşıyabiliriz. Eğer e, büyük bir ırmaksak o kadar oradan su taşıyabiliriz. Denizsek o kadar. Yani o bizim kapasitemizle ilgili. Orada hakikaten e, sonsuz bir su var. O suyun kaynağı da e, Sezai Karakoç sonuçta İslamiyet'tir. E, İslam medeniyetidir, Kur'an'dır, sünnettir. Yani e, ben demin Ahmet Yesevi derken aslında şunu vurgulamak istedim. E, yani dergileri okurken de vardığım sonuç bu. E, nasıl ki Ahmet Yesevi'nin e, halifeleri Anadolu'ya akın ediyorlar ve diplerden diplere e, Anadolu'yu İslamlaştırıyorlar. E, Sezai Karakoç'un durumu da böyle. E, Necip Fazıl'dan farkı ne? Bunu da vurgulamak e, durumundayım. Necip Fazıl bir e, hani gayzer var ya, fışkırır su dağ tepelerde böyle. Onun gibi, hatta sel suyu gibi gelmiştir.
E, sel suyunun sonunda toprak, kum, çakıl elbette kalıyor. E, büyük bir e, hareketti Necip Fazıl'ın tek başına bile olsa yaptığı hareket, sonradan tabii büyüdü o hareket. E, şu dönemin ben Necip Fazıl'dan sonraki dinginlik e, ve bu dinginliğin öncülüğünü de Sezai Karakoç yaptığını ve Sezai Karakoç'un o Ahmet Yesevi'nin o halifeleri gibi alttan alta fikrinin, fikriyatının yayıldığını ve Türkiye'ye yavaş yavaş hakim olduğunu e, düşünüyorum.
Müthiş konuşuyor Zafer Acar. Valla harika.
Böyle deyince kaldım bak şimdi.
Harika valla. Zafer Acar'dan ben daha böyle poetik, artistik cümleler bekliyordum ama derinlikli, daha tasavvufi, daha incelikli, müthiş şeyler.
Şimdi övülüyor muyuz, geriliyor muyuz?
Sizi
<laughs> e,
Ee, şöyle ben şunu açık söyleyeyim. Zafer Acar benim yakın dostum.
evet, o yüzden rahat yapıyorum.
Dolayısıyla Sezai Karakoç'a daha sık gitmeye başladığını anlamış oluyorum e, cümlelerinden. Çünkü Sezai Karakoç'un gerçekten duruşuyla, yazılarıyla olduğu kadar yetiştiren bir tavrı var. Sana, bana, hepimize birçok şey söyledi ama özellikle seni Sezai Karakoç'un sarsan yönü nedir?
Aslında beni sarsan yönümü. Ee, Sezai
Söyleşi biraz hareketlendi. Yaş, kendi yaşıma göre bir arkadaş olduğum için.
hırpalıyor beni. O, ondan yani rahatlıkla.
Diğer biri büyüğümüz, diğeri profesör, ben öğrenciyim.
Diğer abiler de rektör filan. Biz böyle işte sıradan vatandaş olarak buradayız.
Yok, Zafer Acar da çok önemli bir görevi var.
Ee, yok.
Devlette yakın zamanda açıklayayım mı?
<laughs> Yok öyle bir şey yok. Şaka yapıyor. Ama e, sorun neydi abi? Etkileyen, evet.
Ters. Yani Sezai Karakoç deyince sarsıldığın yer neresi?
E,
Yani
ben e, sarsıldığım yanı şu.
ben bütün yazarları görünce sarsılıyorum.
E, hayır yani
İyi manada.
doğallık, Anadolu doğallığı, e, saflık, e, masumiyet, bunları gördüm yani e, şiirlerinde, yazılarında, kitaplarında ve kendisiyle tanıştığımda daha bir saflık gördüm yani. Kendisi yazdıklarından <laughs> belki daha yukarıda bir saflıkta. Onun bir parçasıdır yani yazdıkları. Sonuçta e, şeyin, malın, mülkün, yazının sahibi kendisi. Yazmadıkları da kendi içerisinde kim bilir ne kadar deryadır, bekliyordur orada.
Evet.
Ee, ki yazmadıklarını da bence bizim kaldıramayacağımızı düşünerek yazmamıştır. Bir de o tarafı var. Yani büyük zatların böyle yanları vardır. Bazı şeyleri yaşarlar, yazmazlar. Ben e, son otuz yılını yaşayarak geçirdiğini düşünüyorum üstadın.
Evet. Peki e, biz Sezai Karakoç'la aynı çağda yaşayan e, garip insanlar olarak Sezai Karakoç'u yeteri kadar tanıyor muyuz? Sadece buradaki nitelikli, değerli insanlar için söylemiyorum. Bir Türkiye ortalamasında Türkiye Sezai Karakoç'u hak ettiği değerde tanıyor mu, biliyor mu? E, tanımak gibi bir gayret var mı? Son yıllarda bir artış var mı?
Ee, insanların artık Facebook sözlerini kitaplaştırıp yedi yüz bin sattığı bir dönemde, onlarca yüzlerce baskı, tekrar baskı yaptığı bir dönemde Sezai Karakoç'un kitapları, yaşayan en büyük şairin, yaşayan en büyük yazarın kitapları ne kadar gidiyor, ne kadar okunuyor, bu konuda ne söylersin?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani hak etmekle ilgili bir şey. Bu toplum neyi hak ediyor? Yani bu soruyu sormak lazım. Sezai Karakoç'un neyi hak ettiği önemli bir şey değil yani. Çünkü o baştan kendinden vazgeçmiş bir adam. Yani birileri beni fark etsin, işte önemli oluyorum falan, böyle bir şey yok. Zaten kendisinin önemli olduğunun gayet farkındadır. Ee, ben şöyle düşünüyorum. İslam devleti, şey, İslamiyet'in e, geldiği ilk yıllarda Mekke'ye, e, İran'dan kalkıyor Selman Farisi. İslam'ın İslam'a talip oluyor. Herhalde bir rüyayla yola çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Yıllar önce okumuştum. E, ve geliyor Peygamber Efendimiz'i uzun yolculuktan sonra buluyor. İşte bu e, İslam İslam'ı bu adam hak etmiş yani bir şekilde hak etmiş. O yaşadığı toplumda zaten yaşarken de bu adamın hayatını biliyoruz. Çok inişli çıkışlı e, bir hayat yaşamış. Ali Şeriat'ı mı anlatıyordu? Herhalde orada, yani yıllar önce okudum. E, Sezai Karakoç'u tanımak, yani e, hak ediyorsa toplum tanır, hak etmiyorsa bence tanımasın. E, orada dursun, az kişi tarafından tanınsın, okunsun. Çünkü hak etmeyen kişi kirletiyor.
Evet, e, Sezai Karakoç'u da bazı büyük değerlerimiz gibi popüler bir kültür meta haline getirmemek için e, benim söylediğim hak ediliş derecesinde bir tanıma.
Evet.
Yani bir Sezai evet, o yok maalesef.
Yok, o yok, evet. Yok. Yani beklediğin cevap buydu, o yok.
Evet, o yoksa bu toplumda çoğu şey de yok olur.
Yani biz de yıllardır okuyoruz. Aha, yani hakikaten ona rağmen hak ettiği kadar kendi şahsıma tanımıyorum.
Evet, hemen sen de şairsin, Sezai Karakoç da şair. Biraz daha e, şiir noktasına getirelim. Sezai Karakoç e, şiirleri arasında e, seni etkileyen, okuduğunda tekrar okuma, tekrar tekrar bin kere okuma isteği duyduğun şiir hangisi?
<laughs> Ya şiiriyle ilgili konuşmak istemiyorum. Sebebini de söyleyeyim. E, çok yazdım.
Sebebini, sebebini söyleme o zaman.
Çok çok yazdım.
Merak olsun, arkadaşlar okusun.
E, hangi ha, evet, kitabım da var Sezai Karakoç hakkında.
Bütün bunları kitabımda yazdım diyoruz. Yaşar Nuri Öztürk gibi arkadaşlar.
E, başka yok, başka bir şeyler de konuşmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani şiiri herkes okuyor, biliyor. E, dö- döne döne okuduğum şiirlerinden biri masal şiiridir.
Evet.
E, o da işte yakıcı bir e, trajedi olduğundan dolayıdır. Yani bizim e, üç yüz yıllık bir geçmişimizi anlatması münasebetiyle ve yalın, çok rahat bir şekilde anlatılması nedeniyle beni etkilemiştir. Sürgün ülkeden başkentler başkentine dönüp dönüp okuduğum şiirlerdendi. E, balkon şiiri yine öyle. E, bir de Körfez Şahdamar o ilk şiirler yok mu? O, onları çok okumuşumdur.
Müthiş.
E, Tez yaptığım için belki otuz defa komple baştan sona okumuşumdur yani.
Evet.
Şiirlerini öyle de onu da belirtmek istiyorum.
Evet. Peki Zafer Acar, e, Sezai Karakoç'u bizim medeniyet öncülerinden, e, diriliş öncülerinden, kendi çağdaşlarından, Necip Fazıl'dan, işte Rasim Bey'den ya da Nurettin Topçu'dan ayıran ya da onlarla birleştiren yanları nedir?
Onlardan ayıran şu, onların abisi bir defa. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Ee, Diriliş. Diriliş dergisi. E, bunun sahibi Yazı İşleri Müdürü Sezai Karakoç. Bakayım. Evet. Yazı İşleri Müdürü Mustafa Öztekin. Ben şu an tanımıyorum. Kimdir bilir misin?
Yok, bilmiyorum.
Yazarlar Birliği Başkanı bilmiyorsa ben de bilmiyorum.
Muhtemelen Sezai Karakoç'un müstahar isimlerinden biri.
<laughs> Bilemiyorum. O da olabilir.
Çünkü Necip Fazıl ve Sezai Karakoç birçok dergide e, yazıyı kendileri yazdıkları için. Ama sen, ben Yazarlar Birliği Başkanıyım ama sen edebiyat Sezai Karakoç üzerine yüksek lisans yapmış adamsın.
Şimdi şöyle <laughs> yok, çok önemli değil. Şimdi şurada bakıyoruz. Kış Anıtı diyor. Sezai Karakoç'un tarihini de söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış altı. Kaç yaşında oluyor? otuz üç yaşında oluyor. E, Kış Anıtı diye şiiri var. Ardından geçiyor. E, Halim Uğurlu diye yine bugün bilmediğimiz biri. Ar-
Bilen var mı? Diğer, biz bilmiyoruz ama belki buradaki dostlarımızdan bilen vardır.
Ardından Cahit Zarifoğlu geliyor.
Evet. Bilen var mı?
Ee, <laughs> bilen var mı? İşte dirilişin böyle bir tarafı var. Yani ekipleşme, adam yetiştirme, genç yetiştirme. Sonra sanırım Rasim Özdenören geliyor. Rasim Özdenören. Ee, şimdilik bu kadar yeter.
Evet, yeter.
Ee, söylüyorum, e, Nuri Pakdil.
Programı bitiriyoruz.
Burada mesela Ankara yazıları diye Nuri Pakdil yazmış. E bunlar o, o dönemde daha e, Sezai Karakoç'un yanında genç adamlar. Yani Nuri Pakdil'in yaşı bir yaş, iki yaş fark var ama e, liseyi falan geç bitirmiş. E, Sezai Karakoç daha erken üniversite bitirmiş, e, memuriyete başlamış. Bir a, a, ekonomik olarak da abi konumunda. E, bunlara el uzatmış, yardımcı olmuş ve sonra bir Mavera diye dergi çıkmış.
Şimdi bir, biraz, evet. Şimdi tam onu soracağım.
Ben onu evet okudum.
Tamam. Ha, sen onu okumadın. <laughs> Şimdi şeyi soracağım.
<laughs> Mavera'yı da bilirim yani.
Biraz önce Yüksel Kanar dedi ki e, Sezai Karakoç dergiyi çıkarırken dergiyi çıkarma çıkarış manifestosundan birisi de bir dergimiz yoktu. E, peki Necip Fazıl'ın Büyük Doğusu çıkmaya devam etmiş olsaydı Sezai Karakoç edeben ya da hassasiyeti sebebiyle Diriliş'i çıkarır mıydı, çıkarmaz mıydı?
E, çıkarırdı.
Diriliş çıkarken Mavera'yı Rasim Özdenörenler çıkardı mı, çıkarmadı mı?
Çıkardı evet. Ama şu boşluktan yararlandılar ikisi de.
E- edeben mi çıkardılar?
Şöyle diyeyim. Mesela Sezai Karako- Karakoç çıkarırken sanırım e, Büyük Doğu tatildeydi. Öyle e, abimiz bilebilir bunu. <laughs> Soralım.
Beskader Başkanı olarak.
<laughs> Ee, şimdi nezaketen şunu yapıyorlar. Çıkarken çıkış yapmıyor. Çıkarmak istiyorlar. Bu psikolojik bir durumdur. Biz de dergicilik yapıyoruz, çıkarıyoruz. Bir dergiden ayrılırken bir bahane bulmak zorundasın. Hadi ben gidiyorum dersen sıkıntı çıkıyor. Dergi kapandığı an gençler şunu yapıyor. Ya dergi üstadımız çıkarmıyor, ya ustamız, hocamız çıkarmıyor. O zaman biz bir dergi kuralım diyor. Ama her zaman için üstadlar gönül koyuyorlar, alınıyorlar bu durumdan.
Üstadlar da küser mi?
Küser. E, şey, e, Necip Fazıl'ın küstüğünü zannetmiyorum. Kendinden başka kimse umrunda değil.
Necip Fazıl küsmez, kızar. O kızar da.
Hayır. Kimse kendinden başka kimse umrunda değil. Yani ben öyle hissediyorum, görmedim ama öyle bir psikolojik yapısı olduğunu hissediyorum.
Ha, o da var. Evet, o da var.
Anlatılanlardan, okuduklarımdan. Zaten Necip Fazıl bir dergi çıkarırken herkes geliyor, yazıyor yani. Soldan da yazıyor. Adamın diyalogları iyi. <laughs> Adamın diyelim çünkü samimi olarak konuşalım.
Evet, adamın derken üstad, üstadlara adam der yani.
Evet.
Adam onlar. <laughs>
Ya iş, işin içerisine çok girince bu terimleri insan kullanıyor. Ee, hakikaten üstadımızın diyalogları çok iyiymiş. Ee, zaten salon adamı diye de tarif edilir. Burada abiler var, görmüşlerdir muhtemelen. Ee, Ama Sezai Karakoç'un işte bu yönü yok. Salon adamı değil.
Evet.
O nedenle de kadrosu hep dar. Az kişi.
Bir de sanki
Yok yani ben eleştirmek için söylemiyorum. Bir gerçekliği dile getiriyorum. Ee, şöyle bir durum var. Ee, Necip Fazıl büyük oynamış. Yani Türkiye'ye oynamış. Oynamış diyorum çünkü Necip Fazıl'a uyar bu. Ee, uyar değil mi?
tabii adam olunca <laughs> adam yapıyor yani. Adam yapmış abi.
Hayır. Hayır. Ee, söylemeyeyim yani.
Ha, yok yok söyleme.
Tamam. Bazı şeyleri söylememek lazım.
Aramızda kalsın. Evet, bazı, evet.
Ee,
Üstadlarla ilgili her şeyi de bilmemek lazım.
oynar derken uyar orada.
Uyar.
Tamam mı?
Evet, uyar.
Espri olsun. Şimdi Necip Fazıl'ın e, kadroda sıkıntısı yok. Çok tanınmış bir adam. E,
Yani kadro olmadığında da tek başına onlarca isimle yazabilen bir şey ama.
çıkarıyor ama e, şeyin Büyük Doğu'nun e, kırklı yıllarda, kırk altı kırk yedi yıllarını falan bakın orada bu, bugünün e, sol kesimin baba adamları orada yazmış.
Sol kesimde baba adam var mı?
Yok o zaman onlar için baba adam, bizim için değil.
Ha, onlar
Ama üstadın yanında dizi dibinde.
Var canım.
Aziz Nesin bile, Aziz Nesin.
Sol, yani niye solda baba adam olmasın? Yani biz ayrım yapmıyoruz. Biz Türkiye yazarlar biliriz.
Yani onların da çocukları var tabii, baba olurlar yani orada sıkıntı yok.
Sağ sol ayırmıyoruz. Tabii. <laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Ama e, o karşı kesimden
Ben biraz Zafer Acar'ı sıkıştırıyorum dostluğuma binen.
e, Aziz
Yoksa Zafer Acar bir, büyük bir birikim e, ve bu alanda birkaç kişiden birisi.
e, yok yani burada abilerimiz var yani edebiyatta dalmışız ama ben şimdi şunu söylüyorum.
Eyvallah. Hocam, e, evet.
E, büyük üstadımızın Necip Fazıl'ın e, adam yetiştirmedeki pozisyonu şu. E, Kayseri'deki birini de yetiştiriyor yazdıklarıyla. Er, Elazığ'daki birini de yetiştiriyor. Malatya'dakini de yetiştiriyor.
Ee, özel olarak bir e, mektep oluşturayım, gelsinler beni dinlesinler falan. Sanırım öyle bir e, şey yoktur. E, onu onu öyle bir dert edilmiş değil. Zaten karizma, he, karizma zaten yok yok.
Necip Fazıl mı? Necip Fazıl'ın öyle bir derdi var. Salonda, e, tıklım tıklım salonda bir koltuk boş olduğu için konuşma yapmayabiliyor üstad.
İşte o salon şey diyorum, salon adamı.
Evet.
Ama birebir hadi gel genç kardeşim bu var. Bu e, şey gibi değil. Bizim o mektep anlayışımız gibi değil. Daha free, daha böyle değişik bir yanı var.
Doğal bir seyirde gelişen bir okul olma, hoca olma.
Ha değildi. Ama Sezai Karakoç gençleri yanına almış, kendi de gençken bunu yapmış. Oturmuş, kalkmış, sohbet etmiş. Zaten Necip Fazıl'ın gençliği daha çok bohemle geçmiş, onu da biliyoruz.
Evet, öyle bir hocalık yapmış ki Sezai Karakoç, Rasim Özdenören, biz ondan edebi, edebiyatı değil, çay içmeyi bile ondan öğrendik diyor. Çay nasıl içilir?
Şimdi e, Mavera dergisinde
Mavera'ya başka bir oturumda devam edeceğiz.
<laughs> Mavera dergisini karıştırırken şunu gördüm. Sezai Karakoç'tan beş altı Mavera'yı biliyorsunuzdur. Yani e, Rasim Özden, Örenler, Cahit e, Zarifoğullar, e, Erdem Bayazıtlar'ın falan çıkardığı bir dergi. E, orada bu arkadaşlar, yani şey için, e, Sezai Karakoç için arkadaş diyorum, onların arkadaşı. Bizim için üst, üst, ustalar, üstadlar.
Evet.
altı yedi yaş fark var. Düşünün, biri yirmi üç, biri otuz yaşında, öyle düşünün. Üstad diyorlar Sezai Karakoç'a. Yani o yaşta bu şeyi, e, edebi, o havayı vermiş. Yani her zaman böyle bir şey var.
Onlar bile üstad demek zorunda kalıyor o duruşuyla.
Evet.
Peki Türkiye'nin son yüzyılındaki edebi seyrine baktığımızda solu da dahil edelim, sağı da dahil edelim. Ee, sağın içinde sonra ayrılan İslami kesim de, İslamcılar da dahil.
Dağınık mı gidiyoruz ya? Biraz dağınık mı?
Efendim?
Dağınık mı gidiyoruz? Öyle gibi görünüyor.
Yok yok, dağınık gidiyoruz.
Tamam. Memnun musunuz bilmiyorum yani böyle.
Ee, a, a, alkışlayın arkadaş sanatçı olduğu için.
Vallahi böyle. Hüseyin Akın e, varsa diyor ya, varsa alkışlayın.
Evet. Evet.
Pardon. <laughs> Hüseyin Akın, evet.
Varsa bir alkış alalım diyor. Evet. Ee, Üstad dediğimizde kaç isim var? Yani mesela Üstad Necip Fazıl, Üstad Sezai Karakoç. Başka üstad var mı?
Mehmet Akif var.
Ya Mehmet Akif e, sonrası diyelim. Yani son.
Sonrası. Ya bana, bana göre yok ama başkasına göre vardır elbette.
Evet, o zaman iki üstadla sözümüzü bitirelim.
Ha bitti mi?
O kadar güzel gidiyoruz ki sürenin nasıl geçtiğini anlamadık.
Takılıyorum.
Zap, zap.
Elimden geleni yaptım inşallah. Şey, memnun kalmışsınızdır.
Müthişti. Ben bir alkış istiyorum. Gerçekten müthişti. Benim e, Zafer Acar'la inşallah bundan sonraki zamanlarda da bunları ayrıntılı, daha böyle bir konferans tarzı değil de bir atölye tarzında bunları incelemek gerekiyor. Genç arkadaşlarımla öneriyorum. Zafer Acar'ın konuşma yaptığı yerlerde program sonrasında da bunları irdelemek gerekiyor. Çünkü bu manada da derinlemesine Sezai Karakoç çalışan, derinlemesine Necip Fazıl çalışan insanlarımız az. Allah Zafer Acar'ların sayısını artırsın diye dua edelim.
Ee, Üstad öyle kolay kolay çalışmaları beğenmez. Bu arada şey olsun yapayım. Ee, kitabımı yani olumlu baktı. <laughs> Bunu da burada söyleyeyim.
Buna şey diyorlar, re- reklam diyorlar.
Reklam, reklam.
Ben de re- ben de reklama karşıyım, şiire e, barışığım.
Evet. Bu kadar derin.
Arkadaş reklam yaptığı için okuyacağım. Reklamın üstünü örtmek için, yoksa okumayacaktım. Ey yeşil sarıklı ulu hocalar, bunu bana öğretmediniz. Bir kesik baş, bir kesik dansa karşı bana bir şey öğretmediniz. Kadının üstün olduğu ama mutlu olmadığı günlere geldim. Bana bunu öğretmediniz. Teşekkür ediyoruz. Hemen öbür oturuma geçiyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İyi günler.
Kitabı kazanan arkadaşım buyur. Balkon şiiri ve diğer kitapları e, alan arkadaşlarımıza hediye edelim. Ve hemen